Marmara Üniversitesi Rektörü, Baro Başkanı, Vali Yardımcıları, İl Emniyet Müdürü, İl Jandarma Komutanlığı, Tugay Komutan Yardımcısı, Hudut Alay Komutanı, Hudut Alay Komutan Yardımcısı, Albay Cem Yüce, İl Bölge Müdürü, İl Genel Meclis Başkanı, İl Özel İdare Genel Sekreteri, Savcı ve Kalkınmacılar,
Müdür işte.
Silahlı Kuvvetler tarafından temsil edilen üst subaylar. Hakim ve savcılar, AK Parti İl Başkanı, C H P İl Başkanı, M H P İl Başkanı, Dekan Enstitü ve Yüksekokul Müdür Yardımcıları, Başbakanlığına bağlı kurum müdürleri, Adalet Bakanlığı'na bağlı kurum müdürleri, Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'na bağlı müdürler, Bilim ve Sanayi Teknoloji Bakanlığı'na bağlı müdürler, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'na bağlı kurum müdürleri, Bakanlığı'na bağlı kurum müdürleri, Bilim ve Sanayi Bakanlığı'na bağlı kurum müdürleri, İşleri müdürleri, Bakanlığı'na bağlı kurum müdürleri, kurum müdürleri, Orman Suçlarına bağlı kurum müdürleri, Sağlık Bakanlığı ve
Bayramımız kutlu olsun. Bayramımız kutlu olsun. Bayramımız kutlu olsun. Mehmetçik, bayramımız kutlu olsun.
Cumhuriyetimizin kurucusu Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve aziz şehitlerimizin anısına, saygı duruşuna ve
Koç yiğitler, ey kahraman Atatürk, sizlere minnettarız. Rahat rahat uyuyun, nöbette bizler varız. Canımızdan azizdir bıraktığın emanet. Bildik. Edirne, Çanakkale, İzmir, Ardahan bildik. İnandığımız yolda çiğneriz dağı, düzü. Hak edip göz kırpmadan veriyor kolunu, bacağını.
Öğretmenler, kutsal ruhu üzerinde taşıyan kadim bir geçmişi ve tarihi olan Peygamberler şehri Şanlıurfa'mızın güzel insanları. Yarınımızın umudu, muradı, çiçeği sevgili çocuklar. Bugün burada bu güzel günde koca tarihin ve şu gök kubbenin altında gazilerin, şehitlerin şahitliğinde şanlı ecdadımız ve Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere son devletimizi kuranların manevi huzurlarında devletimizin en büyük gününü, Cumhuriyet Bayramı'nı kutlamak için toplandık. Yıllar önce sabrımızı, gücümüzü, azmimizi gösterdiğimiz yedi düvele bu sefer birliğimizi, dirliğimizi, sevincimizi göstermek için toplandık. Bu vatanı bize teslim eden atalarımıza, şimdi toprağın altında yatan şühedaya şükran hislerimizi ifade etmek için toplandık. Cumhuriyet Bayramımız hepimize kutlu olsun. Bir ülke haline gelmenin gururunu yaşıyoruz. Yanı başımızdaki sıkıntılara da derman olmak için çırpınan, insanlığın refahı için enerji ve kaynak harcamaktan ka- kaçınmayan bir devlet olma noktasına geldik. Değerli Şanlıurfalılar, bugünlere ulaşmamız kolay olmadı. Seferberliklerden, dolup dolup boşalan kışlalardan, kıtlıklardan, gidilip dönülmeyen muharebelerden, Gonca Gül'ün tazelerinin kırıldığı cephelerden ve kanlı Yemen'den ve yiğitlerin harman gibi savrulduğu Balkanlardan, Kafkaslardan, anaların babaların ümidini kestiği Çanakkale'den, çırpınan Karadeniz'den, Kırım'dan ve Kerkük'ten geldik bugünlere.
Yolu olmayan, okulu olmayan, ilacı olmayan, ışığı olmayan günlerden yolu, ilacı, ışığı bol bol olan günlere vardık bugün. Sevgili gençler, en önemlisi bugün gelecek adına çok daha ümitli ve inançlıyız. Ve inanıyoruz ki önümüzdeki asır bizim asrımız olacaktır. Cumhuriyet, milletimizin tarih sahnesinde yeniden dirilişinin adıdır. Öncelikli amacımız halka hizmet olduğunun şuuruyla bize tevdi edilen görevini yerine getirmektir. Halk devlet birlikteliğini pekiştiren davranışları sergilemek, halka yakın olmak için elimizden gelen gayreti gösteriyoruz.
Kim der ki en son rakamlar da delirsin. on beş asır on beş yılın ebadına girsin.
Bu vatan toprağın kara bağrında sıra dağlar gibi duranlarındır. Bir tarih boyunca onun uğrunda kendini tarihe verenlerindir. Susuz kül olan ocakların.
Ey yurt bugünü kazandıran ey hürriyet yolunda can veren koç vazifen Türk bağımsızlığını, Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza sizler, yani yeni Türkiye'nin genç evlatları, yorulsanız dahi beni takip edin. Dinlenmemek üzere yürümeye karar verenler asla ve asla yorulmazlar. Türk gençliği gayeye, bizim yüksek idealimize durun.
Bizden zafer bekleyen kimseler görmüş, yer ateş, gök ateş, şanlı bir ateş.
Geçiyor, göz ileride, baş yüksekte, vücut dik. Geçiyor tüy yüzüyle tarihi yazan erler. Geçiyor kükreyerek.
Kimsenin yaşatmaz, bizi şerefle, şanla, ancak yaşar onlara dökülen temiz kanla. Sana kim yan basarsa ona karşı birlik. Ancak birlik ne demek? Birliği bilmeli. Yaşayacaksın evet, ama milletten beraber, ta ezelden ebede göstereceksin haber.